Bu kayıtta yine keyifli olduğunu düşündüğüm bir kontrol çalışması göstermek istiyorum. Bunda sağ el, sol el değil de daha ziyade zamanları kontrol etmekle ilgili bir çalışma. Yani parmak kas hareketinden ziyade sayma ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. 1. Notalarımız bunlar. Mi'den fa diyeze, sol, la, si, re, mi, fa diyez. Biraz bravurvari bir melodi çıkacak ortaya. Şunu yapıyorum. Üçlemelerle gidiyor. 1, 2, 3. Birinci zamanı kuvvetli seçiyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sonra ikinci zamanı kuvvetli seçiyorum. 1. İkinci zamanı da legato denk geldiği için orası biraz zor oluyor. Daha sonraki çalışmada üçüncü zamanı veriyorum. Ellerimiz genellikle grup başında vurgu yapmaya alışkındır. O yüzden bir ritim grubunun başında değil de ortasında sonunda vurguyu çalışmıyorsak böyle bir parçayla karşılaştığımız zaman büyük sıkıntı çekeriz. O yüzden egzersizlerde, gamlarda, arpejlerde mutlaka grup başının dışında başka bir zamanı da vurgulu çalışmakta fayda var. Zaten modern müzikte illa grubun başına vurgu gelecek diye bir şey yok. Yani nerede, ne zaman, ne olacağı hiç belli olmuyor. O yüzden bu tarz çalışmaları yapmak lazım.
Hepsini atıyorum aslında. Şu anda böyle bir çalışma yok. Siz de yapabilirsiniz. Ne çalıyorum? Fa diyez çalıyorum. Diğer sesler hep natürel. Ha, bir de do diyez var. Ama yine temel egzersizine dönecek olursam. Bu. Veya diğer parmaklarla. Pek çok farklı parmakla olur ama burada özellikle ben şu atlamayı çalıştırmayı seviyorum.